Çinli elektrikli otomobil üreticisi Leapmotor yeni çıkarttığı T03 ile artık bizim ülkemizde de satışta. Ailenin en küçük üyesi olan T03 sıfırdan 100'e 12 saniyede hızlanabiliyor ve yaklaşık 417 kilometrede menzile sahip. Aracın içerisinde bir tane 8.1 inçlik ve bir tane de 10.1 inçlik ekran bulunuyor. Bu 10.1 inçlik ekran üzerinden bütün aracınızı kontrol edebiliyorsunuz. Klimanızı ayarlayabiliyorsunuz, haritanıza bakabiliyorsunuz ve araç bilgilerinizi gene buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu araçta adaptif cruise kontrol, geri görüş kamerası, park sensörü ve bir tane de yol boyunca gözünüzü tarayan kamera bulunuyor. Bu kamera aynı zamanda araç içinde profil oluşturmanıza da yarıyor. Ses ayarlarınızı ayarladığınızda araca bir sonraki gelişinizde araç sizi otomatik olarak tanıyor ve klimanızdan ses ayarınıza kadar her şeyi otomatik yapıyor. Benim Çin'de incelediğim ve full paketini size anlattığım bu aracın fiyatı ise 90.000 yuan.